Herkese merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere growth hormonunun son videosu olan growth salınımını etkileyen faktörler ve egzersiz ilişkisinden bahsedeceğim. Video izledikten sonra kanalıma abone olup videoyu beğenmeyi unutmayın. Growth salınımı etkileyen en önemli faktörler düzenli uyku, heyecan, stres, egzersiz, özellikle dayanıklılık ve direnç egzersizleri growth salınımını etkiler. Bunun dışında basit şeker tüketimi, kan glikoz seviyelerinizin yükselmesi growth salınımını etkiler. Bu şekilde kötü bir beslenme tercihiniz varsa, çok fazla basit şeker tüketiyorsanız ve çok fazla yoğun miktarda karbonhidrat miktarınız yüksekse bu growth hormonunun salınımını etkileyebilir olumsuz yönde. Bununla beraber yüksek proteinli diyetler ya da ketojenik diyetler tüketmeniz, karbonhidrat miktarını düşürdüğünüz, sınırladığınız noktada growth hormonunun salınımını daha da artıracaktır. Bunların dışında kandaki amino asit yoğunluğu growth salınımını artırır. Kandaki amino asit yoğunluğuna destek olarak arginin de buna destek verebilir. Yani aslında arginin de growth salınımını etkiler. Bunun dışında anabolik reaksiyonlarda tiroid hormonları çok önemlidir. Bu bakımdan tiroid hormonları growth salınımını etkiler. Endojenik estradiol dediğimiz E2 vücudumuzda en güçlü estrojendir. Bu growth salınımını etkiler. Bununla beraber hipertiroidi, yani tiroid bezlerinin olduğundan daha fazla çalışmasıyla beraber E2 seviyeleri de artar ve bunun neticesinde growth salınımı da artar. Bu da growth salınımını etkileyen faktörlerdir. Yapacağınız dayanıklılık egzersizleri, özellikle ağır ve şiddetli egzersizler growth salınımını arttıran etkenlerden bir tanesidir. Bunun dışında uzun ve orta şiddetli egzersizler, yani vücudun enerji ihtiyacını yağlar yönünde kullanılmasına çevrilen ve yönelten egzersizlerde growth salınımı artabilir. Bunun sebebi de bir önceki videomda bahsetmiştim. Özellikle vücutta serbest yağ asitlerinin enerji olarak kullanılmasını tetikleyen en önemli unsurlardan bir tanesiydi growth hormonu. Bu bakımdan bu tarz egzersizlerde yağların enerji olarak kullanılma sürecinin ve yağların enerji olarak kullanılması aslında growth hormonunun varlığından kaynaklıdır. Bununla beraber egzersizin şiddeti ve egzersizin yoğunluğuna bağlı olarak growth salınımı etkilenir. Hatta egzersizin ilk 10 dakikalık seviyesinizde yaptığınız egzersiz şiddetine göre growth salınımı artabilir. Bahsettiğim egzersiz yön, dayanıklılık egzersizleri olabilir, direnç egzersizleri olabilir bunlar. Ve egzersiz bittikten sonraki ilk bir saatlik sürede growth hormonu pik yapar. En zirvede olduğu zaman egzersizden sonraki ilk bir saat süredeki zaman dilimidir.
Egzersizle ilişkisi de growth hormonunun bu şekilde. Videoyu beğenmeyi unutmayın arkadaşlar. Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.